Hadi kızlar sallanmayın.
Geç. Geç sıraya.
Sıra.
Güzel. Gel. Geç, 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 geç. Gözünü zinhar kaldırmayacaksın. Ha? Kes sesini. Bir susun. Aferin. Bak, öğren.
Saçlarınızı arkaya atın, yüzünüz görünsün.
Hı. Hı. Şöyle. Haydi.
Ben terasa gideceğim. Sen çocuklarla ilgilen.
Gözüne, yüzüne, kulağına, burnuna bir güzel muayene edin.
Kim bunlar?
Yeni cariyeler gelmiş.
Siz gidin.
Gülme, gülme.
Şu kızları neden ayrı tutuyorlar? Kim bunlar?
Akirman Sancak Bey bu Rus cariyeleri özel olarak gönderdi sarayımıza. Şu valide sultanımıza hizmet edecek.
Sultanım.
Şu ikisi Valide Sultan'a hizmete gelmiş.
Kısa boylu olan valide sultanımıza hizmete geldi.
Uzun olan?
Vallahi ve tillahi hünkârımıza hizmete gelmiş sultanım. Maşallah pek de güzel. Müsaadenizle sultanım. Hiç bunlara bakma.
Gelip söyleyeceğini saklıyorsun hem de gözümün içine baka baka.
Hay Allah'ım, kızlar daha yeni geldi, ne saklaması?
O hatun hünkârı görmeyecek. Duydun mu?
Hürrem Sultan, canım yanıyor.
Benim de yanıyor. Benden habersiz halvete girerse bu sarayı başına yıkarım.
Nigar Kalfa, sen kızların başında dur, ben İbrahim Paşa'mıza haber vereyim.
Dur ağam, sen rahatsız olma. Ben gider haber veririm.
İyi o vakit. Gitmeden yetiş. Haydi.